Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hdmi splitter nedir, ne işe yarar bundan bahsedeceğim. Önümüzde iki tane hdmi splitter var ve ikisinin de görevleri farklı. Bir tanesi 3 tane in, bir tane out. Diğeri bir tane in, 4 tane çıkış. Yani 3 giriş, 1 çıkış ve 1 giriş, 4 çıkış. Ne farkı var bunların? Şimdi sırasıyla anlatalım. Önce şunun üzerinden gidelim. Genellikle biz bunu kullanıyoruz ve bunu biliriz. Bu ne işe yarıyor? Bizim burada bir tane girişimiz var. Yani input dediğimiz şey giriştir. Bu giriş sayesinde biz bir laptopumuz var diyelim. Bir bilgisayar kasası da olabilir. Veya herhangi bir kaynak. Dışarı görüntü veren kaynak. Biz genelde bilgisayar kullanırız bunun için. Buradan bilgisayarı bağlarız ve bilgisayarın ekranındaki görüntüyü 4 farklı ekrana verebiliriz. Fakat bu şöyle anlaşılmasın. Mesela buradan bir görüntü verdik ya. Buradan sadece ekranı bir monitör kadar uzatabiliriz. Yani uzat dediğimiz anda bir monitör, yani 4 farklı görüntü elde edemezsiniz. 4 farklı uzatamazsınız ekranı. Onun için farklı bir sistem gerekiyor. Hani bu şekilde kullanamıyorsunuz bunu. Burada mesela bu nerelerde kullanılır? Bir tane bilgisayara bağlanır. Atıyorum mağazalarda hep tüm cihazlarda aynı görüntüyü görürsünüz. Tüm monitörlerde veya tüm televizyonlarda. Bu o işe yarıyor. Yani bir tane görüntünüz giriyor. Buradan çoklu olarak çıkıyor. Bu işe yarar arkadaşlar. Diğer tarafta da ne var? Bakın güç girişi var. 5 voltla çalışıyor bu. Gördüğünüz gibi şurada da bir açma on off tuşu. Diğer cihazımız da bu. Yine bunda mesela kumanda özelliği var mı? Yok. Bunda kumandası da var bunun mesela. Bu da şu işe yarıyor. Atıyorum birden fazla bilgisayarınız var, tek monitör var. Yani atıyorum 3 tane kasa kullanıyorsunuz ama elinizde tek monitör var diyelim. 3 kasayı da buna bağlıyorsunuz. Hangisini kullanmak istiyorsanız kumandayla 1'e basıyorsunuz. Birinci kasaya geçiyor. 2'ye basıyorsunuz, ikinci kasaya geçiyor. 3'e basıyorsunuz, üçüncü kasaya geçiyor. Bu ne gibi durumlarda lazım oluyor bize? Atıyorum adam hem masaüstü bilgisayar kullanıyordur hem de laptop kullanıyordur. O zaman ne yaparsınız? Masaüstü bilgisayarı giriş 1'e takarsınız. Laptopu giriş 2'ye, monitörü de buna takarsınız. Laptopa geçeceğiniz zaman biri tuşlarsınız. Burada tuş yok ama gerçi seç tuşu var. Böyle seçe basarak da bilgisayar değişebiliyorsunuz. Bir kere basınca bir sonrakine geçiyor. Bir kere basınca bir sonrakine geçiyor. Ya da şu durumlarda lazım oluyor. Toplantı odasında bir tane projeksiyon var diyelim. Onu çıkışa bağlıyorsunuz projeksiyonu. Masaya 3 tane kablo bırakıyorsunuz böyle boşta. Yani herkes laptopunu takıyor. 3 farklı laptopu taktınız. Tek projeksiyon var. Hangi laptoptan görüntüyü aktarmak istiyorsunuz? Atıyorum 1 mi? Kumandadan 1'e basıyorsunuz veya 2'ye basıyorsunuz veya 3'e. Veya şuradan select yapıyorsunuz. Bu toplantı odalarında kullanılıyor genellikle. Veyahut da atıyorum laptopla masaüstü bilgisayar aynı anda kullanan arkadaşlar kullanıyor. Bu şekilde çalışır arkadaşlar bu sistemde. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bunu masanın altına biz koyduk. Verimli çalışmadı. Çok güzel çalışmıyor. Atıyorum bir projeksiyonunuz varsa projeksiyonu çift HDMI ile alın. Projeksiyondan 2 HDMI indirin. Çünkü bu zamanla stabil çalışmıyor.
Tecrübeyle sabit. Bunu da ne için kullanacağız biz? Bunu da adamın bir tane laptopu var. Birden fazla ekranı var. Ve şöyle kullanıyor. Laptopu buna takacak. İkinci monitörünü buna takacak. Yani ikinci monitörü buna takıyor ya. Ekranı genişletecek. Yani çift monitör kullanacak. Aynı çift monitörün bir kopyasını da şeye verecek. Projeksiyona verecek veya televizyona verecek. Bir tanesi televizyona, bir tanesi de projeksiyona diye düşünebilirsiniz. Yani bir laptop, laptopun yanında ekstra monitör, çift monitör kullanıyor çünkü. Bir de çift monitördeki veya ana kaynaktaki görüntüyü projeksiyona veya televizyona kopyalatabiliyor. Anladınız mı? Projeksiyon veya televizyonda bu şekilde kopyalanabilir.
HDMI çıkışı olan bir şey.
Aynen. HDMI splitter'lar bu şekilde arkadaşlar. Yani in ve out'a göre seçim yapmanız gerekiyor. Yani öncelikle amacınız önemli. HDMI splitter kullanacaksanız ve bunlar HDMI splitter'lar adaptörle çalışıyor. Bunu unutmayın. İkisi de 5 volt 1 amper diye biliyorum. Amperini bilmiyorum ama 5 voltla çalışıyor bu. Hani piyasada fiyatları da genellikle benzer, yakın birbirlerine, internette var. Açma kapama tuşu var ikisinde de. Hangi kaynakta olduğunu gösteren ledler var. Mesela bu şu da kumandalı. Bunun kumanda özelliği de var. Bir de select tuşu var. Bu biraz daha güzel. Bunda select yok. Kumanda da yok. Bunda nasıl çözüyorsunuz? Sök tak yaparak çözüyorsunuz. Gerçi sürekli kalıcı olacağı için sök tak yapmazsınız. Adam laptopunu buraya bağlayacak. Monitörünü buraya bağlayacak. Televizyonu da buraya bağlayacak. Hep açık kalacak. Atıyorum televizyonu kapatır. Olay biter. Ya da projeksiyonu kapatır. Olay biter. Buna sürekli takılı kalabilir. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yani bunlar arkadaşlar adaptörle çalışıyor. Pek stabil olmadığı için özellikle şunu kullanmadım ben. Biraz dandik sanırım. Uptech diye bir markası var. Bu arkadaşlar şunun bir kullanım alanından bahsedip videoyu bitireceğim. Diğeri de şu. Mağazalara giriyorsunuz ya, 10 tane farklı, farklı televizyonda 10 tane görüntü var. Diyorsunuz ki ya aynı anda nasıl veriyor bu oyun görüntüsünü vesaire. Adam geliyor, bunun biraz daha çokluları var. Atıyorum 10'lusu var. 1 in 10 out var diyelim. Bir tane bilgisayara takıyor buraya. Bilgisayardan HDMI ile bağlıyor. Yani laptopumu taktım diyelim. 10 tane monitörden de HDMI kabloları çekip ekrana görüntüyü veriyor. Ama dediğim gibi yani burada ekranı bir kere Ctrl P'ye bastığınız zaman ekranı bir kere genişletebilirsiniz. Yani kaynak bir genişletilmiş ekran. Yanına 3 tane daha genişletilmiş ekran koyamıyorsunuz.